Tarih sadece kronolojiler ve zaferlerden ibaret değil, içinde sayısız gizem barındırıyor. Binlerce yıl önce yaşanan olaylar, kaybolan uygarlıklar veya açıklanamayan felaketler. Bilim insanları hala bu sırları çözmeye çalışıyor. Ama bazıları sonsuza dek muamma olarak kalacak gibi. Aşağıda dünya tarihinden derlenmiş en çarpıcı ve hala çözülememiş on gizemli olayı sıraladım. Her birinin arkasında teoriler, efsaneler ve tartışmalar var. Hazır mısınız?
bir. Atlantis'in kayboluşu. Antik Yunan filozofu Platon'un Timaeus ve Critias eserlerinde bahsettiği efsanevi kıta, milattan önce dokuz bin beş yüz civarında Atlantik Okyanusu'nda batmış bir uygarlık olarak anlatılıyor. Zengin, teknolojik olarak ileri bir toplumdu ama bir gecede sular altında kaldı. Gerçek mi yoksa Platon'un politik alegorisi mi? Günümüzde Akdeniz veya Karayipler'de aranıyor ama iz yok.
Mısır piramitlerinin inşası, Giza'daki Keops piramidi gibi yapılar M Ö iki bin beş yüzlerde nasıl inşa edildi? Taş bloklar iki buçuk ton ağırlığında ve milimetrik hassasiyetle yerleştirilmiş. Köle emeği mi yoksa kayıp teknolojiler mi? Dahası piramitlerin içinde radar ve sonar cihazları çalışmıyor. Mumyalarda radyoaktif izler bulundu ve on iki arkeolog kanserden öldü. Gizem derinleşiyor.
Nazca çizgileri. Peru'daki Nazca çölünde M S beş yüz, M S beş yüz arası kazınmış devasa jeoglifler, maymunlar, örümcekler, kuşlar ve geometrik figürler. Toplam üç bin sekiz yüz seksen beş kilometre kareyi kaplıyor. Ama neden? Astronomi takvimi mi? Su ritüeli mi yoksa uzaylı pisti mi? Uçaktan görülmek üzere yapılmış. Yerden anlamsız.
Tunguska olayı, bin dokuz yüz sekiz. Sibirya'da otuz Haziran bin dokuz yüz sekizde gökyüzünde bir parlama ve dev patlama. iki bin kilometre kare orman yok oldu. Ama krater yok. Muhtemelen bir meteor patlaması. Ama neden iz bırakmadı? Teoriler arasında uzaylılar veya Tesla'nın gizli deneyi var. Hala en büyük meteor gizemi.
Dyatlov Geçidi vakası bin dokuz yüz elli dokuz. Sovyet dağcılar Ural Dağları'nda çadırlarını yırtıp kaçar ve donarak ölür. Bedenler yaralı, kırık kemikler, kopmuş dil ama şiddet izi yok. Radyasyonlu kıyafetler bulundu. Çığ mı? Gizli askeri test mi? Yoksa Yeti saldırısı mı? Rus yetkililer dosyayı kapattı. Gizem kaldı.
D B Cooper kaçırma olayı bin dokuz yüz yetmiş bir. A B D'de bir adam uçağı kaçırır. Fidye alır, iki yüz bin dolar ve paraşütle atlar. Sonra kaybolur. F B I yıllarca aradı ama iz yok. Paraşütçü müydü yoksa intihar mı? En ünlü çözülememiş soygun.
Voynich el yazması. on beşinci yüzyıla ait bilinmeyen bir dilde yazılmış kitap. Bitkiler, astronomi ve çıplak figürler dolu. Şifre mi, sahte mi? A I bile çözemedi. Belki bitki ilacı tarifi, belki şaka.
Mary Celeste Hayalet Gemisi, bin sekiz yüz yetmiş iki. Atlantik'te terk edilmiş gemi bulunur. Yük sağlam, can kurtaran botu eksik ama mürettebat yok. Neden kaçtılar? Korsan mı, isyan mı yoksa deniz kızı mı? Klasik deniz gizemi.
Roanoke kolonisinin kayboluşu bin beş yüz doksan. A B D'de ilk İngiliz kolonisi. yüz on beş kişi Croatoan yazıp iz bırakmadan kaybolur. Yerliler mi öldürdü, açlık mı yoksa asimile mi oldular? beş yüz yıl sonra hala arkeolojik çıkmaz.
Lin Biao uçak kazası bin dokuz yüz yetmiş bir. Çin lideri Lin Biao gizlice Mongolya'ya kaçar ve uçağı Gobi çölünde düşer. Neden kaçıyordu? Mao'ya darbe mi? Çin'de konuşmak yasak. Gizem devlet sırrı.